Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ya Rab, Ya Hayyu, Ya Kayyûm. Yâsîn Sûresi'nin Yâsîn, vel Kur'ânil Hakîm hitabıyla kalplerimizi dirilt, gönüllerimizi nurlandır. Kur'ân'ın kalbi olan bu sûrenin bereketiyle üzerimizdeki ataleti kaldır, bize canlı bir zikir, salim bir akıl, selim bir kalp nasip eyle. Resûlün Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem indirdiğin ayetlerin ışığında sözümüze doğruluk, niyetimize ihlas, amellerimize istikamet ver. Biz ölüleri diriltiriz, gönderdiklerini ve geride bıraktıklarını yazarız. Her şeyi apaçık bir kitapta sayıp dökmüşüzdür beyanını hatırımızdan düşürme. Her nefesimizi ebedi defterimize hayır olarak yazdır. Ashab-ül Kariye kıssasında şehrin öte yanından koşarak gelen mümin gibi hakkı korkusuzca söyleyen, iyiliğe koşan, zulme karşı duran, sabır ve merhametle donanmış kullarından eyle. Gecenin örtüsünü dinleniş, gündüzün aydınlığını rızık kapısı kıldığın gibi kalplerimize de bir mizan ver. Öfkeye sabır, şehvete iffet, malda kanaat, dilde edep, gözde haya, elde emanet, adımda takva lütfet. Denizlerde gemileri yüzdüren kudretini, gökte kuşları tutan emniyetini, güneşe hesap, aya menziller takdir eden hikmetini idrak ettir. İşimizi ölçüyle, sözümüzü ölçüyle, adaletimizi ölçüyle yapmayı öğret. Selamün kavlen min Rabbin Rahim ikramını cennette duymayı, Ashabül cennetil yevme fî şugulin fâkihûn sevincine erişmeyi nasip eyle. Kalplerimizi mescitlere bağla, namazımıza hüşû, zikrimize devam, ilmimize fayda, ticaretimize helal ve bereket ihsan eyle. Ailelerimize muhabbet, evlerimize sükûn, rızıklarımıza genişlik ve kanaat ver. Hastaları şifa ile, dert sahiplerini ferahlık ile, borçluları kolaylık, yolunu şaşıranları hidayet ile buluştur. Nefsimizin tuzaklarından, şeytanın vesveselerinden, dünyanın aldatan süsünden bizi emin eyle. Haramlara giden yolları kapat, helale giden yolları kolaylaştır. Bize yetimin başını okşayan, fakirin sofrasını dolduran,